Şimdi gelelim tür dönüşümlerine. Burada AutoI, AutoF fonksiyonları var. Şuradan AutoL'de long'dan alıyor. Yani bunlar şeyi nasıl diyeyim size? Metni sayıya çeviriyor. Bakın şurada örneği de var. Ne yapıyorsunuz? Dizi tanımlıyorsunuz. Metin bir ifadeyi dizide şey yapabilirsiniz. Saklayabilirsiniz. Normalde şöyle göstereyim size. Şurada bir tane char tanımlayalım. Mesela ne diyelim? CH diyelim. Eşittir, bu bir tane karakter alır. Birden fazla almaz. Yani 2-3 tane yazarsanız burada hata olur. Şöyle çalıştırmaya çalıştığımız zaman ya da işte sadece A'yı alır. Çalıştı burada ama şunu yapalım. Ha, burada D'yi aldı. A değil, en son eleman aldı. Burada sadece bir tane eleman alıyor char. Tek boyutlu, yani tek elemanlı. Şimdi biz birden fazla eleman saklayacaksak ne yapıyoruz bunu? Dizi olarak yapıyoruz. Yani bu da iki türlü olabilir. Char pointer olabilir. Bu da string, yani birden fazla karakter alır. Bir metnin içine alabilir. Ya da char işte metin diyelim buna da. Mesela 10 diyelim. Bu zaman ne olur? Maksimum 10 karakterli bir metin saklayabilirsiniz. Daha fazla saklayamazsınız. Mesela diyelim ki metin eşittir 105.7. Ne yaptı? Must be modified. Ha. Şunu atama esnasında pratik. Bu pratik atamaları sadece tanımlama esnasında yapabiliyorsunuz. Onun dışında teker teker atamak zorundasınız. Mesela 105.7 yaptık. Daha sonra şunu yapacağım. Bakalım bunu çalıştırır mı ben de bilmiyorum. Int diyelim, metin diyelim. Int demeyelim de float diyelim ya da double diyelim. Mesela metni double'a çevir diyorum. Zaten çevirmiyor ona. Int diyeyim. Ya buna da 105 diyeyim. Noktasını karıştırmayalım.
Bakın, metni 100, 105 sayısını integer'a çevir dedim. Ne yaptı? Çok alakasız bir çeviri yaptı. Neden yaptı bunu? Çünkü 105'in byte değerlerini 216'lık tabandan 10'luk tabana çevirdi. 1'in byte değeri 49, 0'ın 48, 5'in byte değeri de 53. Yani 49 0 50 49 48 53 sayısını 256'lık tabandan 10'luk tabana çevirince şöyle bir sayı çıktı. Yani o çeviriyi çünkü direkt byte üzerinden yapıyor. O zaman yanlış oluyor. Bunları çevirmek için şeyler var. Özel fonksiyonlar var. Mesela bunun yerine şöyle yazalım. Bunun atoi integer'ı çevirmek için içine de metin yazıyoruz. Sadece bu diziyi parametre olarak fonksiyona veriyoruz atoi. Float bir sayıyı çevirmek için atof, işte long türünde bir sayıyı çevirmek için long türünde o da atol. Ha, bir saniye, birleşik oldu. Araya bir şey koyalım. Bakın, atoi ile çevirince atoi özel bir fonksiyon. Bu teker teker her bir karakterin hangi sayı olduğunu buluyor. Ona göre 256'lık tabandan 10'luk tabana çeviriyor. Şimdi böyle yaptığımız zaman şurada bakın, 105'i bu sefer düzgün yazdırdı. Yani burada doğrudan byte işlemleriyle, yani taban aritmetiğiyle çeviremeyeceğiniz türleri şu şekilde boxing'de çevirmiyorsunuz. Bu taban aritmetiğiyle çeviri yapmak için türler arasında. Buysa özel işte taban aritmetiğiyle çeviremeyecek sayıları bu şekilde özel fonksiyonlarla çeviriyorsunuz. Dediğim gibi 3 tane fonksiyon var. Şurada da işte atoi, atof float'u çeviriyor. Noktalı ondalıklı bir sayıyı çeviriyor. Atol de uzun long türünde bir sayıyı çeviriyor. Yani long türü integer türünün iki katı kadar daha fazla byte yer işgal ediyor. Çok çok daha büyük sayıları tutuyor. Yani neden? Mesela RAM'ler çok büyüyor. Artık işte 256 GB RAM'i olan sunucular var. Veya işte terabaytlarca hard disk, yine terabaytlarca RAM. Gerçi onlar şeyler, süper bilgisayarlar birbirlerine şeyle bağlanıyorlar. Ağ üzerinden bağlanıyorlar. Ama bir bilgisayar içerisinde mesela 250, 128 GB RAM'i mesela bir işlemci destekliyor. İlk derste bakmıştık. Bunu neye göre destekliyor? İşte RAM neydi? Posta kutusu adresleri vardı. Birden başlıyor numaralandırmaya bu adresi. Integer'ın boyutunun alabildiği noktaya kadar gidiyor mesela. O integer için. Siz bunu integer değil de işte long'la yaparsanız long'un alabildiği yere kadar o adresleme gider. Tabii onun arka planda donanımsal olarak karşılığının olması lazım ama yani demek istediğim, sonuçta bazen daha büyük türleri kullanmak zorunda kalıyoruz. İşte burada da farklı türler arasında çeviri işlemlerini bu şekilde yapacağız. Yani taban aritmetiğiyle çeviremiyorsak böyle olacak.